<coughs> Selamünaleyküm. Bugüne ait de bir videom olsun. Bugün ne oldu? Ee, dünkü gittiğim doktordan aldığım reçetenin ilacını almak için e, bulunduğum yerdeki eczaneye gittim. Ha, bu defalarca oldu da, yani defalarca o kadar çok hap değiştirdiler, o kadar çok şey değiştirdiler ki. Ee, dünden verdim o ilacı. Hatta dünkü videomda o ilacın ismini söylemiştim. Reçetesini verdim. Dediler ki elimizde yok, ısmarlayacağız. Yarın gelir size. Ondan sonra sabah gittim. Yine yok, öğleden sonra gelir. Öğleden sonra gittim. Bakın şu, şu da şeyi, e, kupon veriyorlar böyle. Böyle ısmarladıkları ilaçları sonradan alıyorsunuz. Schloss Apotheke diye bulunduğum yerde hemen hemen bana iki yüz metre yok mesafede eczane. Allah'tan çok yakın. Oraya gittim. Ondan sonra e, bir yanlışlık şey olmuş. Depoda da kalmamış bu ilaç. <coughs> Yarına kaldı. Hani ilacın derdinde değilim. Ee, ne zaman gelmiş, ne zaman gitmiş bunun derdinde de değilim. O ilacın çözüm olmadığını da biliyorum. Ama en azından ee, şunu söylemek istiyorum. Bakın. Derdimin ne olduğunu bulamıyorlar. Bulamadıkları için çeşit çeşit ilaç yazıyorlar. Yazdıkları ilaç bile bulunmuyor piyasada. Yani depolarda bulunmuyor, o ecza depolarında bulunmuyor. Bu şekilde bir halim var. Hastalığımın adı konamıyor halen. İsimsiz bir hastalık ama latent veremli olduğum için, veremden dolayı, yani geçmişte geçirdiğim bir veremden dolayı bu hastalığımın geldiği konumu, şekli ben biliyorum. Çok çok iyi biliyorum. O yüzden dedim bir, bir video daha atayım. Bugün yani şu kuponla gidip bugün gelseydi alacaktım ilacımı. Yeni kalp ilacını. Kalbi yavaşlatacak ilacı. Gelmemiş. Yarına kaldı. Bakalım yarın ne olacak. Ee, ilaçlardan bir şey beklemiyorum. Şeyim belli yani. Şu anki benim derdim belli. Belli derken o bana belli. Başkasına belli değil. Belli yani ama Şanal çözümlerle uğraşıyorlar. Tahmini çözümlerle uğraşıyorlar. Olay bu. Sadece tahmini çözümlerle bir hastanın e, hastalığını bulmaya çalışıyor. Tekrar buradan herkesin cuması mübarek olsun. Ondan sonra olay bu. Şu an eczaneden yürüyerek geldim. Dedim bir, bir video daha atayım ya. Bir tane daha atayım ne olacak diye. Hani şu kırmızı kartlardan belki şu son iki sene içinde otuz tane aldım. Yani amaç şu, şu şeylerden yani bulunmaz ilaçlardan dolayı tekrar ikinci defa, ikinci, üçüncü defa e, eczaneye gittiğim çok defa oldu. Çünkü bulunmuyor. Şu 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 şöyle bir şey var. Hani standart eczanede satılan, devamlı satılan veya bir hastanın geldiğinde bulabileceği bir e, çeşit standart bir ilaç değil çoğu. Defalarca değiştirdiler ya. Hani bulamıyorlar ya derdin ne olduğunu. Bulamadıkları için onu yazıyorlar, bunu yazıyorlar, bir daha değiştiriyorlar, onu yazıyorlar. Demek istediğim olay bu. Çok karışık karışık bir şeyler, çorba gibi. Oldu. Hayırlı günler.